Herkese merhaba, ben Verda. Bu meditasyon hayatında daha fazla bolluk, refah ve bereket yaratman için hazırlandı. Senden tek ricam, dünyada olan bitenleri, özel hayatında olan bitenleri bir kenara bırakman ve benimle birlikte hayallere dalman. Birlikte gözünde canlandırman. Yönlendirmeli bir meditasyon olacağı için ben her adımda seninle olacağım. Bu meditasyonun birkaç bölümü var. İlk bölüm şu anda bolluk içinde olduğunu hissetmeni sağlayacak. İçindeki ve çevrendeki zenginliği fark ederek şimdiki anın enerjisini yükseltmeye çalışacağız. İkinci bölüm paranın ruhuyla tanışmanı sağlayacak. Çünkü para aslında bir enerjidir ve enerjiyle daha derin bir bağ kurabilirsin. Onunla ilişkini kurdukça hayatında daha dengeli ve sağlıklı bir maddi akış oluşturabilirsin. Üçüncü bölümde ise kendini bolluk ve refah içinde yaşayan biri olarak hayal edeceksin. Gelecekteki bu güçlü, özgür ve bereketli halini hissedecek, onu yaratmaya başlayacaksın. Şimdi kendini rahat hissettiğin bir oturma pozisyonuna gel. Sırtının dik olacağı ama senin rahat olduğun bir oturma olsun. İstersen arkana yastık yaslayabilirsin, İstersen sandalyede oturabilirsin, istersen bağdaş kurup oturabilirsin. Önemli olan rahat olman. Ellerini bacaklarının üzerine bırak ve gözlerini kapa. Şimdi derin bir nefes al. Ve nefesini verirken, evet şimdi nefesini verirken kendini gevşetmene ve bırakmaya izin ver. Güvendesin. Güvendesin. Duyduğun her sesle, aldığın her nefesle kendini daha derine doğru inerken buluyorsun. Ve daha fazla bırakıyorsun. Omuzlarındaki kaslar gevşiyor. Gözlerinin çevresindeki o küçük kaslar bile rahatlıyor.
Hayatta değişim yaratmak çok daha kolaydır eğer bilinçaltınla çalışmaya başlarsan. Bu meditasyonda bilinçli farkındalığın ötesinde, bilinçaltının derinliklerinde güçlü ve olumlu dönüşümler gerçekleşecek. Varoluşunun en derin yerinde bolluk ve bereket için kendini yeniden programlıyorsun. Şimdi bir dur ve hayatını düşün. Hayatına bir göz at. Aslında sen zaten bolluk içindesin. Bu gerçek. Başka ülkelerden gelen yiyecekleri tadabiliyorsun. Muhtemelen bir uçağa bindin. Belki bir araban var ya da araba kullanabiliyorsun. Musluklarından su akıyor. Yiyeceklerin var. Sifonu olan bir tuvaletin var. Şu anda dünyadaki pek çok insandan daha zenginsin. Hatta geçmişin krallarından, kraliçelerinden, imparator ve imparatoriçelerinden, firavunlardan bile daha varlıklısın. Sen zaten inanılmaz derecede bolluk içindesin. Bu doğru. Şimdi sahip olduğun bu bolluğu hissedip onurlandırdığında daha fazla adım atman kolaylaşır. Eğer sürekli çok şeye ihtiyacım var diye düşünürsen gerçekliğin bu olur. Bolluğun sırrı kendini zaten bolluk içinde hissetmektir. Zengin hissetmektir. Şu anda ne için minnettarsın? Bu sahip oldukların için duyduğun şükran hissinin tüm bedenine yayılmasına izin ver. Hisset. Gerçek yap. Şunun şunun için minnettarım. İçinden geçir. Aileni düşün, arkadaşlarını, işini, yaratıcınla olan bağlantını düşün. Sahip olduğun eşyalarını, evini, yaratıcılığını düşün. İşte bu daha fazla refaha adım atmanın sırrıdır.
Şimdi hisset. Bedeninin her yerine yayılan o bolluğu ve bereketi şimdi hisset. Ve gerçekte ne kadar bolluk içinde olduğunu fark et. Bu harika. Her gün kendi hayatında bunu hissetmeye devam ettikçe bu duygu daha fazla gerçeğe dönüşmeye başlar. Daha fazla bereketi kendine çekmeye başlarsın. Ve şimdi içsel yolculuğumuza devam etmek için kendini doğada çok güzel bir yerde hayal et. Seveceğin bir yerde. Belki bir tapınakta ya da bir sığınakta, kendini güvende hissettiğin bir yerde. Zaman ve mekanı aşarak paranın ruhu önüne geliyor. Para bir enerjidir. Paranın koruyucu ruhunun sana doğru geldiğini hayal edebilirsin. Belki fiziksel bir formda bunu gözünde canlandır. Hayal et. Eğer görsel değilsen hisset. Şu an önünde paranın ruhu var. Belki bir erkek, belki bir kadın, belki bir hayvan, belki bir ışık, belki bir sembol, bir melek. Sadece fark et, hayal et. Ve paranın ruhunun önünde dururken parayla ilişkin nedir? Sana biraz zaman vereceğim. Parayla iletişim kurman için. Belki bereketle, bollukla ilgili bazı sınırlayıcı inançların var. Bunları ifade etmek ve cevapları duyman için bir anın var. Ve bu önemli. Her ne yaşıyorsan bilinçli farkındalığın altında eski tıkanıklıklar, engeller, sınırlamalar kendi kendine çözülüp yok oluyor. Hepsi senin en yüksek hayrına olacak şekilde. Bu harika. Ve şimdi bu meditasyonun 3. bölümüne geçiyoruz.
Şimdi geleceğe doğru bir yolculuk yap. Şu anda yaptığın şey, gelecekte bir şablon, bir enerji, bir titreşim yaratmak. Böylece o geleceğe adım attığında bu gerçeklik çoktan var olmuş olacak. Şu anda bir yıl sonradasın. Bir an dur ve etrafındaki harika bolluğu gör. Hisset ve deneyimle. Gözünde canlandır, hayalini kur. Gerçekmiş gibi hisset. Bedeninin duruşunu, bedenini nasıl tuttuğuna dikkat et. Kendini son derece zengin ve bolluk içinde hayal et. Hisset ve gör. Ve ne kadar çok şeye sahipsen, o kadar çok verebilirsin. Sen cömert bir insansın. Hayal etmeye devam et. Son derece zengin, bolluk içinde bir geleceği gözünün önüne geçir. Bu vizyonu tüm varlığından geçir. Eğer bu süreçte bir tıkanıklık hissedersen, istediğin anda paranın ruhuyla iletişime geçebilir, o engeli aşmak için bir yol, bir strateji bulabilirsin. Ondan yardım alabilirsin. Bu esnada ben bazı olumlamalar söyleyeceğim. Olumlamalar çok işe yarar. Bu olumlamalar bilinçaltının derinliklerine doğru kök salar. Her bir olumlama ruhunun verimli toprağına ekilen bir tohum gibidir. Bu tohumlar önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda, yıllarda filizlenir, çiçek açar ve meyve verir. Bu yüzden gelecekte kendini gerçekten çok zengin ve bolluk içinde hissedersen bu olumlamalar derinlere işliyor. Olumlamaları farklı formlarda söyleyeceğim. Sen de onları içselleştir. Ve şu anda gözünde canlandırmaya devam et, hayal etmeye devam et. Kendini nasıl görüyorsun? Nerede görüyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl birisin? Hayal et.
Sen inanılmaz derecede, harikulade şekilde bolluk içindesin. Her geçen gün daha da bolluk içinde oluyorsun. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Şimdi birinci tekil şahısla söylüyorum. Sesimi kendi sesin gibi duymana izin ver. İstersen içinden tekrarla. Ben her geçen gün daha fazla bolluk içinde oluyorum. Her gün, her şekilde bolluğum artıyor. Bolluk bana akıyor. Ben zengin bir varlığım. Gerçekten zengin bir varlığım. Ben zengin bir varlığım. Unutma, sözlerimi kendin sözlerin gibi kabul et. Ben inanılmaz derecede zenginim. Ölçülemeyecek kadar varlıklıyım. Günden güne daha da zenginleşiyorum. Zenginlikle rahatım. Ben cömert bir insanım ve ne kadar çok şeye sahipsem o kadar çok verebilirim. Ben cömert bir insanım ve ne kadar çok şeye sahipsem o kadar çok yardım edebilirim. Kendimi zengin ve bolluk içinde biri olarak seviyor ve kabul ediyorum. Çevremdeki bolluk içindeki insanları takdir ediyorum ve kendi bolluğumda da değer veriyorum. Giderek daha fazla bana bolluk getiren insanlara, durumlara çekiliyorum. Aynı şekilde başkalarının bolluğunu onurlandırıyorum, değer veriyor ve destekliyorum.
Ben birçok yönden ölçülemeyecek kadar zenginim. Hayatımda sevgiyle dolu bir zenginliğim var. Merhametle dolu bir zenginliğim var. İçimde derin bir nezaket zenginliği var. İçimde büyük bir güç zenginliği var. İçimde derin bir içsel güç zenginliği var. Sevgiyle doluyum. Derin, güçlü bir sevgi. Başkaları için, yaratıcı için, kendim için. Ve işte bu sevgiden bolluk doğar. Benim bolluğum, durgun bir göle atılan küçük bir taş gibi dalgalar halinde insanlığın en uzak kıyılarına ulaşır. Zenginliğimi hem kendi hayatımda hem de başkalarının hayatında fark yaratmak için kullanıyorum. Bu harika. Şimdi kendini şu andan 5 yıl sonrasında gör. 5 yıl sonramızı hayal ediyoruz. Bu görselleştirme çok önemli çünkü bir şeyi hayal edebildiğin, hissedebildiğin ve inanabildiğin sürece o şey mümkün olur. Artık 5 yıl sonradasın. Nerede çalışıyorsun? Kimlerle birliktesin? Nasıl hissediyorsun? Mükemmel ve mümkün geleceğini bir süre keşfet. Bu bollukla uyum içinde olduğunu hisset. Bunu fazlasıyla hak ettiğini bil. Ve bu bolluğu hem ruhunu besleyen hem de başkalarının ruhsal yolculuklarını besleyen şekillerde kullandığını fark et. Olumlamaları söylemeye devam ederken bu vizyonu keşfetmeye ve görselleştirmeye devam et. Hayalini kur, gözünde canlandır. Sözlerimi kendi sözlerin gibi kabul et.
Bolluğu seviyorum. Geri verebilmeyi seviyorum. Yardım etmeyi seviyorum. Zengin hissetmeyi seviyorum. Diğer insanlar bolluğumu onurlandırıyor ve takdir ediyor. Bu olumlamaları söylerken eğer bir direnç hissedersen, bu büyük ihtimalle o olumlamayı kendi başına tekrar tekrar söylemen gereken için bir işarettir. Para bir enerjidir. Ne kötü ne de iyidir. Önemli olan o enerjiyi nasıl kullandığındır. Tıpkı kendi kişisel enerjin gibi nasıl kullandığın belirleyicidir. Fiziksel formda para sadece bir kağıttır. Onunla bir ateş bile yakabilirsin. Ama ruhsal boyutta para bir enerjidir. Çekim enerjisi, kullanım enerjisi, yayılma enerjisi. Sen zenginsin. Bu sözlerin içinin derinliklerine işlemesine izin ver. Her geçen günle birlikte bolluğunu ve zenginliğini daha çok hissediyorsun ve daha çok fark ediyorsun. Sen bollukla dolu bir varlıksın. Sen bolluk ve zenginlikle dolu bir varlıksın. Ve şimdi kendini 10 yıl sonraya taşı. Şimdi 10 yıl sonrasına, 10 yıl ilerisine doğru seyahat ediyorsun. Artık bir 10 yıl geçmiş durumda. Neredesin? Kimsin? Ne için ayakta duruyorsun? Neyi savunuyorsun? Dünyada nasıl bir fark yarattın? Başkalarının hayatına nasıl katkıda bulundun? Ve kendi hayatına nasıl katkıda bulundun? Kendini hayal et. 10 yıl sonra nasıl birisin? Gözünde canlandır şu anda.
Hangi duruşu sergiledin? Son 10 yıla geri dön ve bir bak. Zenginliğini nasıl kullandın? Dünyayı daha iyi bir yer haline getirdin mi? Daha fazla neşe, daha fazla huzur, daha fazla rahatlama, daha fazla verimlilik ve daha fazla coşku getirdin mi? Hem kendi dünyana hem de başkalarının dünyasına. Gelecekteki yerini daha da net bir şekilde görselleştir. Olumlamalar devam ederken bu vizyonun içinde kal, bu görsellerin içinde kal. Gözünde her şeyi canlandır, her şeyi gör. Bolluk çığları hayatıma harika ve beklenmedik yollarla yağıyor. Olduğum kişi olarak ruhum gerçeği sever. Şimdi içinde o derin, sessiz, kutsal yere doğru daha da derine in. Orada yaratıcının yaşadığı yerdesin. Orada ilahi kaynağın bulunduğu yerdesin. Burası senin güvende olduğun yer. Bu yerden tüm yaratıcılık doğar, kalbinden. Bu yerden senin varlığın doğar. Bir geçmişin var ama o sen değilsin. Deneyimlerin var ama o sen değilsin. Sahip oldukların bir banka hesabın var ama bunlar da sen değilsin. Arkadaşların, ilişkilerin var ama sen onlar da değilsin. Duyguların var ama sen sadece duygularından ibaret değilsin. Sen sonsuz, ölümsüz ve ezeli bir varlıksın. Bu gerçektir. Bu yere vardığında, bu yere kök saldığında şunu bil. Her şey yolunda. Her zaman doğru yerde, doğru zamandasın. Her zaman en yüksek hayrına uygun seçimler yaparsın.
İşte bunun için buradasın. İşte sen busun. Bolluk yolculuğunda, bereket yolculuğunda, yaratıcı, neşeli ve sevgi dolu bir yaşam yolculuğunda tüm sevgim ve tüm dualarım seninle. Öyle olsun ve öyledir. Öyle olsun ve öyledir.